Merhaba arkadaşlar. on bine yolculuğunun ikinci bölümüne hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağız birlikte. Bu oyun kupa kasmacı oynuyoruz. Beraber kupa, kupaları kazanacağız arkadaşlar. Bu arada Draco'yu açmak için bayağı bir uğraşmam gerekecek. Görevlerimiz var arkadaşlar. Şimdilik bu oyla buradan tek hesaplaşmayla başlıyoruz arkadaşlar. Birlikte. Gidelim arkadaşlar oyuna. Adamla Draco.
Live strong as the mountains.
Ne yapacağım ben? Hemen devam edelim. Bu oyuna. Arkadaşlar şurada sen var. Sen hep hemen şuradan birazcık. Hemen arkadaşlar. Sen nerede?
My mind is clear.
Hemen kaçalım arkadaşlar. Yenileceğiz zaten. Adamlar beni köşeye sıkıştırmış. Ben daha nasıl kaçayım arkadaşlar yani. Yenildik zaten de. Ama dördüncü olduk en azından. on kredi arkadaşlar. Süper Ender. Devam edelim. Bu oyu seçmek yerine başka karakterler seçeceğim ben. Arkadaşlar bu oyu seçmeyeceğim zaten. Shelly niye böyle anlamadım arkadaşlar. Çok değişik. Carl'ı seçelim arkadaşlar. Carl'la bu haritada çok iyi oynadım arkadaşlar. Devam edelim.
Arkadaşlar size bir taktik veriyorum. Rosa ile iyi oynayabiliyorsanız elmas kapmacada Rosa iyi olun. Tavsiyem arkadaşlar size. Tavsiye ediyorum. Tavsiyemi uygularsınız yani. Devam edelim arkadaşlar bu arada. Şöyle aldım. Ya ultiyi de boş yere harcamış oldum ya. Hiç adam yok mu ya? Üç, abi üç kişi kaldım ya. Arkadaşlar aldım El Primo'yu. Nita var orada, beni görmez. Umarım Nita beni görmez. Ateşleyeceğim ya. Menzilime gir, ateşleyeceğim onu. Biliyordum oraya geldiğini. Gel bakalım Nita. Ve Nita'yı da aldık arkadaşlar. İlk maçımızı kazanıyoruz beraber. Hemen şuradan güzel diyelim. Devam arkadaşlar. O maçı bence kim kazanmıştır arkadaşlar?
Coral is my name. Geology is my game.
Arkadaşlar şöyle bir şey size görev veriyorum. Yorumlara Shelly mi Colt mu yazın. Shelly, Shelly diyenler like atsın. Colt diyenler abone olsun arkadaşlar. Sayımızı öğreniriz birlikte. Hemen devam edelim. Hmm.
So much ignorance, so little time.
Güzel. Mort. Mortis tehlikeli. Spike. Ya Spike.
Ya ama adam saklanıyor ya. İyi altıncı olduk. Daha ne yaparız ki ya? İşte ne yapacağız ki?
Carl is my name. Geology is my game.
Oraya saklanıyor adam yani. Biz ne yapalım? Tabii gitmez. Öyle saklanır. Arkadaşlar şu çok güzel değil mi? Şu çok güzel değil mi çizgi film Spike? Bence güzel. Ben normal Spike seçeceğim ya. Sevmiyorum şunu. Kostüm çıkardım ama paketten istemiyorum. Kaldı da zaten kostüm paketten çıkardım. Hediyesini. Bak ben de yeniliyor. Yani başka adam da kazanıyor. Anlamadım ben. Benim Spike kötü herhalde. Kötü benim Spike. Ben ondan Spike'le oynamıyorum işte. Adam kupa kaybetti, geriye düştü. Jack'le oynayalım var. Ben eğer Edgar alırsam işlerinden geçerim mi? Arkadaşlar bir de hani görev verdim ya. Colt mu Emzin mi diye. Ay Colt mu Shelly mi diye. De. E, en sevdiğiniz karakterleri de yorumlara yazın arkadaşlar. Zaten demiştim de siz onu uygulayın işte. Bir de en sevdiğiniz karakterleri yazın. Bunda ay Draco da dahil işte arkadaşlar. Ve gittik. Gittik, kaçamıyorum bundan zaten. En Darley ile oynayalım. Yası yani ya. Darley, Darley, hepsi Darley. Benim Dar Darley acayip gelişti. Bu adam acayip gelişti.
Totally legit pirate over here.
Kaç, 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 kaç. Ya sekiz byte ya. Senin yüzünden. Ya ultiyi de boşuna kullandım ya. Ya Spike. Gitsen de ya. Abi dolu dolu. Bir de kaktüs bırakmış oraya. Abi dolu. Dolu ki dolu dolu. Saldıramıyorum zaten. İyi dördüncü olduk. Kazandık en azından. Devam. Arkadaşlar benim daha bunu kaç yapmam gerekiyor benim bunu? beş yüz üç yüz beş bin üç yüz işte ya. Benim de altı bin yaparak daha buraya geleceğim yani. Daha bizim altı bin yapmak için oho, on, on bine gel zaten sekiz bine gelince çok kolay yani. Arkadaşlar bu arada size bir tavsiye. Her maçı kazanırsak yani kolayca aslında sekiz bin yaparız. Ama bu da seksen maç. seksen maç yaparsanız arkadaşlar sekiz bine ulaşırsınız yani. Benim gibi bir puan olursanız. Ondan dolayı seksen maç yaparak. Ama hepsinin de kazanmanız gerekiyor yani. Hepsinde de on olması gerekiyor. Ve bunu tek hesaplaşmada yapacaksınız. on aldığınız modlarda. on kupa aldığınız modlarda yapmalısınız bunu. Yoksa işe yaramaz taktik. Hemen şu Fatih alayım ilk önce. Ya Lola'yı niye vurdum ben ya? Şimdi başıma bela açtım zaten. Lola'dan da. Ya bul ya.
Bekle gel bakalım. Arkadaşlar ikinci olduk valla. Bu arada arkadaşlar ikinci olarak da benim yapabildiğimi yapabilirsiniz.
Super rare.
Ve ödül geldi arkadaşlar. Gizemli. Güzel arkadaşlar aksesuar kazandık. Bu. Arkadaşlar süper süper süper. Güzel, devam edelim hemen. Şuradan devam edelim mi? sekiz bitin şu sekiz bit. sekiz bitin şu şeyini alalım. sekiz yüz kupamla e, X P topladım işte. sekiz yüz X P topladık. Devam arkadaşlar. Ha buldu değil mi bu? Ama benim bul hiç gelişik değil ki. Benim bul hiç gelişmemiş. Ben bulla hiç oynamıyormuşum. Bu benim çok kötü. Arkadaşlar Mico'yu seçeceğim ben. Miko. Miko ile hepsinin içinden geçeceğiz. İyi izleyin. İyi izleyin. Miko maymun olduğu için bu karakteri oyundan kaldırmaları gerek. Bu karakter çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu karakter çok iyi. İzleyin arkadaşlar. Mico'nun özel gücü. Mico'nun özel gücü atlamak. Mico'nun özel gücü atlamaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve Dynamike'ın mermilerinden kolayca kaçabiliyoruz. Gördünüz mü? Alın işte. Mico'nun avantajları. Mico'nun avantajları. Bekle sen Bibi. Gel bakalım Bibi. Hayır. Olmadı. Olmadı.
Monkey business going on around here.
Bibi. İşte Mico'nun avantajları arkadaşlar. Tabii canı daha yüksek olursa bu işi daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Değil mi Miko? Değil mi? Yani böyle arkadaşlar, tamam mı? Mico'ya da kızarsanız o işleri daha kolay bir şekilde yapar. Değil mi Miko? Değil mi?
Rare.
Hepsi bunun, hepsi Miko yüzünden oldu arkadaşlar. Hepsi Miko yüzünden. Benim bir suçum yok arkadaşlar.